Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Uzunca bir süredir videolarımı ofisin dışından sizlerle paylaşımlarda bulunarak yapıyordum ama artık adli tatilin bitmesine yakın bir süre içerisinde bundan sonra ofisten videolarımı sizlerle paylaşacağım. Tabii yaz dönemi aslında birçok kişi için rehavetin olduğu bir dönem olarak kabul edilse de Türkiye her gün yeni düzenlemeler çıkarttı ve bu düzenlemelerin toplumdaki yansımalarını değerlendirdiğimiz için özellikle gayrimenkul hukuk kapsamında sizlerle çok sıkı bir biçimde videolarımı paylaştım. E bunlara da sizlerin verdiği yorumlara da cevap verdiğim için çok da mutluyum ama tabii önemli bir sayıda bir soru geldiği için de hepsine cevap veremediğimi de üzülerek söyleyeyim. Bugünlerde yaz ayı içerisinde herkesin tartıştığı konulardan biri tabii ki fiyatlardı. Restorana gittiğimiz zaman ya da konaklamaya, tatile gittiğimiz zaman anormal fiyatlarla karşılaştığımızı hepimiz bahsediyorduk, konuşuyorduk. Neredeyse arkadaş arasında konuşmalarımızın tek gündem maddesi Türkiye'deki fiyatlar zaten uzunca bir süredir. Ama tatil ayında bunu çok daha yakın hissettik. E zaten birçok işte YouTube'da yayın yapan ya da gezginler Türkiye'nin ne kadar pahalı olduğunu belirtip işte Yunan adalarını ne kadar ucuz olduğuna yönelik tatil imkanlarından bahsettiler. E zaten buna ilişkin de ben de yine bir videomda göstermiştim bir e, sınır kapısından kapıda vize uygulamasına geçildikten sonra vatandaşlarımızın yoğun bir biçimde Yunan adalarına akın ettiğini söylemiştik. E oradaki esnaf, yani Yunan adalarındaki esnaf çok mutlu ama Türkiye'deki esnaf bir o kadar mutsuz. Ama uzunca bir süredir bu tartışmanın devam edeceğini, Türkiye'deki turizm uygulamasının maalesef yanlış olduğunu da hepimiz biliyorduk. Bunun sonuçlarını böylesi bir dönemde görmek, yani ekonomik krizin neredeyse tepe noktasına geldiği bir dönemde görmek çok üzüntü verici ama maalesef kaçış da yoktu bence. Burada artık nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız? İnsanlar tabii ya tatil yapamıyorlar ya da tatil yaptıklarında eğer imkanı varsa kısa dönemli yurt dışına gitmeye çalışıyorlar. E vize problemleri yaşayan vatandaşlarımız da işte kapıda vize uygulaması yapan on tane Yunan adasına gitmeye çalışıyor ya da ya da işte köyünde ya da işte başka imkanlarla eğer bir yazlığı varsa ya da işte tanıdığının bir yazlığı varsa oralarda tatil yapmaya çalışıyorlar. Uzunca bir süredir tatil masraflarını bir nebze olsun azaltmaya yarayan bir uygulama vardı. İnsanların günübirlik evler kiraladıklarını ve bu kiralamalar sonrasında otelde yaptığı, yapacağı harcamanın çok azına tatil yapma imkanını sağlıyordu. Ama Airbnb yasası olarak getirilen, yani konutların turizm amaçlı kiralanmasına yönelik getirilen düzenleme ile bu da büyük bir ölçüde kırıldı. Neydi o düzenlemeyi hatırlayalım. Bunu kanalı takip edenler çok yakinen bilecekler. Buna ilişkin de zaten birden fazla videom var. Konut kiralamalarında günübirlik kiralamaları düzenleyen bir düzenleme geldi. Yani yüz günden daha az yapılan kiralamalar artık konut kiralarının turizm amaçlı kiralanması kapsamına dahil edildi. Ve bu amaçla yapılan kiralamalarda da sizin izin belgesi almanız gündeme geldi. İzin belgesi olmayan vatandaşlarımızın eğer yine yüz günden daha az bir kiralama yapması durumunda idari para cezalarıyla karşı karşıya kalacağını bahsettik. Hatta ilk idari para cezasının yüz bin, daha sonra tekerrürler durumunda beş yüz bine kadar uzanan idari para cezaları ve hatta eğer iş yeri ise burası ya da bir ruhsata tabi olan bir yerse ruhsatın iptaline kadar gidebilecek yaptırımlarla karşılaşacağını söyledik. E şimdi tablo artık yaz döneminin sonrasında acaba gerçekten bunun nasıl uygulanacağına yönelik sorular soruluyordu. Denetimler yapılacak mı ya da bu denetimler nasıl uygulanacak deniliyordu. Evet, bu denetimler yapılıyor. Çok yoğun bir biçimde yazın bitmesiyle birlikte birçok idari para cezasının kesildiğini ve idari para cezalarının dışında birçok yaptırımın uygulandığında hem duyuyoruz hem de bizlere ulaşan bilgiler ya da tarafı olduğumuz davalar söz konusu olabiliyor. Burada işin açıkçası Airbnb yasasına aykırı bir biçimde kiralama yapılıp yapılmadığını genellikle kolluk kuvvetleri aracılığıyla araştırma yapılıyor. Nasıl bir uygulama yapıldığını ben size anlatmaya çalışayım özetle. Kaymakamlık aracılığıyla burada kolluk personeli, polis ya da jandarma bir eve gidiyor, evde kapıyı çalıyor ve oradaki ki oturan kişinin kiracı olup olmadığını, kira kontratının bulunup bulunmadığını ya da kiralamanın ne kadar sürece yapılıp yapılmadığını hem kendisinden bizzat soruyor hem de çevrede bir araştırma yapıyor. Komşularına soruyor. Bu kişinin ne kadar süredir oturup oturmadığını öğrenmeye çalışıyorlar ve bunu bir tutanağa bağlıyorlar. Eğer kişi arkadaş ben üç günden beri buradayım diyorsa ve kısa bir süre için kiraladım diyorsa hemen izin belgesinin olup olmadığı araştırılıyor. Eğer bu izin belgesi yoksa ve ilgili kişilerce yapılan böylesi bir beyan da bulunuluyorsa ya da başkaca deliller toplanmışsa, ki en çok kullanılacak tabii ki delil beyan usulü, e burada hemen polis o tutanağı tutuyor ve idari para cezası kaymakamlık aracılığıyla kesiliyor. Bu idari para cezası aslında kabahatler kanunu kapsamında, çünkü kanunda aksine bir hüküm düzenlenmemiş. Ama idari para cezalarında şöylesi bir detay var hukuki olarak, onu da söylemek de lazım. Sadece idari para cezası ise buna itiraz başvuru yolu farklılaşırken Eğer bir idari para cezasının yanında başkaca bir idari müeyyide bir yaptırım uygulanmışsa o zaman kanun yolu değişiyor. Orada idare mahkemeleri devreye giriyor. Ama sadece ve sadece idari para cezası uygulanmışsa, örneğin işte böyle bir yaptırım sonrasında ilgili kişiye yüz bin liralık, ki burada kanuni değer o, yüz bin liralık bir idari para cezası uygulanmışsa size tutanakla bu bildiriliyor. Bu on beş gün içerisinde bu para cezasının eğer izin belgesi alabilecek durumdaysan izin belgesi alınması, eğer alınamadıysa idari para cezasının uygulanmasını söylüyor. Yani yüz bin liraya izin belgesi alarak da ödemekten kurtulabilirsiniz ama on beş gün içerisinde bu izin belgesinin alınmasının çok mümkün olabileceğini ben düşünmüyorum. E, dolayısıyla böylesi bir yaptırımla karşılaştığınızda size ilgili tutanakta zaten şu seçenekte sunuluyor. Bunu hemen on beş gün içerisinde ödersen yüzde yirmi beşlik bir indirimden faydalanıyorsun. Yani yüz bin liranın yetmiş beş bin lirasını ödüyorsun. Bunun yanında bir de şu cezanın da kesildiğini söyleyelim. İlgili kişilerin tabii turizm amaçlı kiralama noktasında sanki bir otelciymiş gibi değerlendirilerek kimlik bilgilerinin sunulmamasından ya da bu bildirimin yapılmamasından kaynaklı kimlik bildirmeme cezası da kesiliyor. Bu ceza da kırk yedi bin beş yüz lira şu anda. Dolayısıyla hem yüz bin lira konutların turizm amaçlı kiralanmasından kaynaklı, kanundan kaynaklı bir idari ceza, bir de kimlik bildirmeme cezası kırk yedi bin liralık bir cezadan bahsediyoruz. Çok ciddi cezalar bunlar. E burada tabii o tutanağın doğru tutulup tutulmadığı, o beyanların ne kadar geçerli olup olmadığı nerede değerlenecek? Yargı yerlerinde değerlendirilecek. Burada da şuna dikkat etmek lazım. Biraz önce de altını çizdiğim gibi sadece bir idari para cezası varsa burada on beş gün içerisinde sulh ceza hakimliklerine başvurarak bu cezanın iptalin tabii ki hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle isteyebilirsiniz. Bunu sulh ceza hakimliği karar verecek. Ama eğer bu idari para cezası ile birlikte örneğin bir ruhsatın da iptali söz konusuysa o zaman siz idare mahkemesine dava açarak her iki yaptırımın da iptalini, hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle iptalini talep edebileceksiniz. Evet, burada yine büyük bir ceza bombardımanı yaşanacağını söyleyeyim. Son dönemde artık çok yoğun denetimlerin de yapıldığını görüyoruz. Bu kimin işine yarayacak? Bu vatandaşın işine yaramıyor tabii ki bu tür kiralamalarda bulunan kişilerin. Ama şunu da maalesef üzülerek söyleyeyim. Büyük Amerikan firmalarının ya da büyük Avrupa firmalarının Türkiye'ye büyük konut satın alımlarıyla Airbnb ticareti yapacağına yönelik çok ciddi anlamda faaliyette bulunduğunu ben piyasanın bizzat içerisinde olan bir kişi olarak rahatlıkla söyleyebilirim. Yani konutlar satın alınıyor ve tabii ki orada da izin almak çok daha kolay bir konutun tamamen satın alınması durumunda. İzin belgeleri alınıyor ve Airbnb hizmetleri Yani kiralamalar, kısa dönemli kiralamalar bu büyük firmalar eliyle yapılıyor. Şimdi artık iş vatandaşın elinden çıkıyor, büyük şirketlerin eline, yani tekelleşmeye doğru gidiyor. Bu kime hizmet ediyor? Bu artık otelci esnafına da bence hizmet etmiyor. Bu tamamen yurt dışındaki yatırımcıların Türkiye'den daha fazla para kazanmasına hizmet ediyor. Bu yasanın böylesi bir sonucunun olacağını üç aşağı beş yukarı öngörüyorduk ama net bir biçimde artık somutlaştı. Umarım bu yanlıştan dönülür. Umarım bu yasada çeşitli düzenlemeler, kolaylaştırmalar yapılır. Yoksa vatandaşımız yerine büyük firmalar para kazanmaya devam edecek. Evet, böylesi bir videoyu da çektikten sonra size yine aynı hatırlatmada bulunalım. Ne diyoruz? Kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın ki sizle çok daha fazla buluşma şansına erişeyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.